Alman dergisi Der Spiegel, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile yaptığı söyleşiye "Bugün belediye başkanı, yarın fazlası mı? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Erdoğan için tehlike olabilir" başlığını attı. Haberde İmamoğlu bir siyasi yıldıza dönüştü ve bir sonraki seçimlerde Erdoğan için ciddi bir rakip olabilir denildi. İmamoğlu belediyede terörle bağlantılı isimlerin çalıştığıyla alakalı iddialarla ilgili olarak iktidar İstanbul'dan sonra Türkiye'yi de kaybetmekten korkuyor. O yüzden bunları yapıyorlar. İncelenmekle ilgili bir problemimiz yok dedi. İmamoğlu, Selahattin Demirtaş iki bin on altıdan bu yana terörizm suçlamalarıyla cezaevinde. Aynısının başınıza gelebileceğinden korkuyor musunuz sorusuna da benim saklayacak hiçbir şeyim yok yanıtını verdi. Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile ilgili soruları gündemimde değil diyerek geçiştirdiği belirtilen İmamoğlu, Erdoğan neden İmamoğlu'ndan bu kadar korkuyor sorusuna şu yanıtı verdi. İstanbul'u kazanarak kendi toprağını çalmışım gibi hissediyor. Öfkemi bilmiyorum. Bazen hayranlıkmış gibi geliyor. İstanbul A K P döneminde çok fazla boşa zaman harcadı. Bence benim şehir için yaptığım hizmetleri görünce hayranlık duyuyor. Söyleşide sığınmacı krizine değinen İmamoğlu, göç dalgası biraz da birçok zengin ülke sadece izlemekle yetindiği için bu kadar büyük bir hale geldi. Batı yeterince sorumluluk almadı. Türkiye'de sığınmacı krizi konusunda bir saydamlık sorunu var. Tüm taleplerimize rağmen hükümet bizimle yeterince veri paylaşmadı. Umarım gelecekte uluslararası kamuoyu bu insanların bir kez daha memleketlerinde yaşayabilmesi için çaba sarf eder dedi. Der Spiegel bunun üzerine sığınmacılar kendi ülkelerine mi dönmeli diyorsunuz diye sordu. Tabii ki göçmenlerin evine dönmesi gerekiyor. Ancak ben şu anda bunun olası olmadığını görecek kadar gerçekçiyim diye yanıt veren İmamoğlu, bence gelecekte yapılabilecek bir plandan söz ediyorum. Kimse zorunda kaldığı için evinden uzakta yaşamayı sevmez ifadelerini kullandı.